Merhaba Kripto Oyun ailesi. Gala Games A A A First Person Shooter oyunu açıkladı. Bunu yakında Gala Games Store'dan N F T'lerinin satışını gerçekleştirecekler. Linki aşağıya bırakıyorum. Bir tane trailerları var. Hep birlikte ona bakalım. Bu oyunun grafiklerine birazcık baktım. Bu videoyu inceledim. İnanılmaz güzel grafikleri var. Yani aynı bildiğin normal oyunlar gibi grafikleri var. A A A. Ve gayet hype'lı bir oyun olacağını düşünüyorum. N F T'leri satıldığı zaman tekrar kanalımızdan duyururuz. Bunların incelemesini yapıp. Şu grafiklerin güzelliğine bakar mısınız? Yani bildiğiniz Half-Life gibi grafikleri var en azından. Daha bile iyi değilse. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bu kısımlar sinematik tabii. Oyunla çok alakası yok.
Tek kelimeyle muhteşem. Yani böyle oyunları açıkladıkça Gala Games ben alın bütün paramı moduna giriyorum. Bilmiyorum size nasıl tepkiler uyandırıyor. Ama çok inanılmaz. Zaten yapsa yapsa Gala Games yapardı diyorum bu oyunu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen sorularınız varsa yorumlar kısmına ya da Discord kanalımıza yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kripto oyun dünyasında görüşmek üzere.